Abdulkadirselvi, Hürriyet Gazetesi. Cumhurbaşkanı maaş artışından vazgeçer mi? Vatandaşımızın hayat pahalılığından bunaldığı, yüksek enflasyon nedeniyle maaşlarının hızla eridiği bir dönemde Cumhurbaşkanının ve milletvekillerinin maaşını tartışmak ne kadar abes geliyor. Ama Cumhurbaşkanının maaşı üzerinden algı operasyonu yürütüldüğü için değinmek zorunda kalıyorum. Düşük emekli maaşıyla geçinmeye çalışan ya da asgari ücretle karnını doyurmak için mücadele eden insanlarımızdan özür diliyorum. Asıl dert onların derdi. Asıl seçim sıkıntısını çekenler onlar. Onların maaşlarında ne kadar artış yapılsa yeridir. Cumhurbaşkanının maaşına yapılacak artışı tartışıyoruz ama Cumhurbaşkanlığı maaş için yapılmaz. Hele hele Türkiye Cumhuriyeti gibi bir ülkenin Cumhurbaşkanı olmanın onuru her şeye yeter. Milletvekili maaşları konusunda yazılıp çizilenleri ise ucuz popülizm olarak görüyorum. Ama ek bütçeyle Cumhurbaşkanının maaşında önerilen %20.2 artışı yüksek gösterip her gün kürsülerde millet aç diye bağıran Kılıçdaroğlu'nun maaşında gerçekleşecek olan kümülatif %83 oranındaki artıştan söz edilmemesini dikkatinize sunmakla yetineceğim. Cumhurbaşkanının maaşındaki artış. Ek bütçede merkezi yönetim kapsamında kamu idarelerinin bütçelerinde yer alan personel giderleri ve sosyal güvenlik kurumlarına devlet primi giderleri ekonomik kodlarını içeren tertiplere başlangıç ödeneklerinin %40.5'i oranında Cumhurbaşkanı ödeneği ekonomik kodlu tertibe başlangıç ödeneğinin %20.2'si oranında ödenek eklemesi yapılacak deniliyor. Rakamlarla anlatacağım. Madde madde anlatacak olursak. 1. Ek bütçede yer aldığı gibi Cumhurbaşkanına ayrılan ödenek %20.2 oranında artıyor. 2. Ek bütçeyle %20.2 oranında artışa dikkat çekmiştim. Cumhurbaşkanının maaşı ile ilgili rakamlara girmemiştim. Şimdi o ayrıntıyı da vermek istiyorum. 3. Cumhurbaşkanına ayrılan 2022 yılı başlangıç ödeneği 1.209.000 lira. 4. Ek bütçeyle %20.2 oranında artmış haliyle yeni Cumhurbaşkanı ödeneği 1.453.218 lira ediyor. 5. Cumhurbaşkanı Erdoğan 2022'de maaş artışı istememişti. İlk 6 ayda brüt 100.750 lira maaş aldı. Net olarak 62.500 liraya denk geliyor. 6. Ek bütçede yapılan artışla ikinci 6 ay için kullanılacak ödenek 848.718 lira ediyor. 7. Bu oran kalan 6 aya bölününce öngörülen aylık ise brüt 141.453 liraya çıkıyor. Erdoğan %40 civarında gelir vergisi ödeyecek. 8. Bu oranın yıllık değil 6 aylık artış %40.4 oranına tekabül ediyor.
Kılıçdaroğlu vazgeçecek mi? 9. Cumhurbaşkanının maaşını gündeme getiren ve kürsüye her çıktığında millet aç aç diyen Kılıçdaroğlu ne kadar maaş alıyor? 10. Kılıçdaroğlu hem milletvekili emekli maaşını hem de milletvekili maaşını alıyor. 60 bin liranın üzerinde aylık geliri söz konusu. Temmuz'daki artışla birlikte Kılıçdaroğlu'nun aylık maaşı, emekli maaşı, ödenek ve yolluklarıyla birlikte net olarak 80 bin lirayı aşacak. Parti liderliği maaş için yapılmaz. Bir parti lideri için bunun yüksek bir maaş olduğu düşüncesinde değilim. Ama madem Cumhurbaşkanı'nın maaşındaki artışı gündeme getirdiler, hatırlatmak istedim. 11. Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk 6 ayda maaşına zam istememişti. Erdoğan'ın %20.2'lik artışını gündeme getiren Kılıçdaroğlu, yılbaşında yapılan %30.95 oranından artıştan yararlandı. Şimdi %40.5 oranındaki artıştan da yararlanacak. Böylece Kılıçdaroğlu'nun maaşı kümülatif olarak %83 oranında artacak. Kılıçdaroğlu kendi maaşına yapılacak olan %83 oranındaki artışa ve 80 bin lirayı aşkın gelire neden itiraz etmiyor? Erdoğan zam istemiyorum derse ne olacak? Cumhurbaşkanlığı maaş için yapılmaz ama eski cumhurbaşkanları, eski başbakanlar, meclis başkanı ve eski milletvekilleri Cumhurbaşkanının maaşında yapılacak artışa göre zam alıyorlar. Eğer Cumhurbaşkanı maaşıma zam istemiyorum derse emekli milletvekilleri, eski cumhurbaşkanlarının aileleri ve meclis başkanı bundan etkilenecek. Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan bundan vazgeçer mi? Sayın Cumhurbaşkanı'nın kendi takdiridir. Ama halkımız bu kadar sıkıntıdayken maaş artışı istemiyorum derse ne olur? 2022 başında yaptığı gibi. Pınar Gültekin kararı Adalet Bakanı Bozdağ'ı rahatsız etti. Ankara'da neredeyse siyaset durdu. Pınar Gültekin kararı konuşuluyor. Müthiş bir siyasi duyarlılık oluştu. Kiminle konuşsam haksız ceza indirimi uygulanmasından rahatsız. Bunların başında da Adalet Bakanı Bekir Bozdağ geliyor. Pınar Gültekin'i bağ evine götüren, orada öldüresiye döven, sonra bir varilin içine sokup diri diri yakan, ardından o varilin üstüne beton döken, profesyonel bir şekilde suç delillerini yok etmeye çalışan Cemal Metin Avcı'ya haksız tahrik indirimi uygulanması vicdanları yaraladı. Neyin tahrik indirimi? Kendisinin diri diri yakılmasına mani olamayacak bir durumda olan Pınar Gültekin'in hangi haksız tahrikte bulunduğu düşünülüyor acaba? Ayrıca suç delillerinin yok edilmesinde kendisine yardım eden ailesinin beraat ettirilmesi ise ayrı bir hukuk cinayeti olarak karşımızda duruyor. Mahkemenin gerekçeli kararında göreceğiz. Yargılama sürecinde mahkeme Pınar Gültekin'in hangi haksız tahrikte bulunduğunu tespit edebildi acaba? Bir kadını katledip diri diri yakıp üstüne beton dökmek indirimi gerektirecek kadar masum bir fiil mi?
Adalet Bakanı kararı inceliyor. Aile Bakanı Derya Yanık, katilin en ağır cezayı alması için davayı istinafa götüreceklerini açıkladı. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın da Pınar Gültekin'in katledilmesine ilişkin karardan dolayı rahatsız olduğu ifade ediliyor. Ancak verilen kararın kesin karar olmadığı, istinaf ve temyiz aşamalarının beklenmesi gerektiğini ifade ettiğini öğrendim. Tabii bu kararı veren mahkeme heyeti hakkında HSK incelemesi başlatılacak mı? Orasını bilmiyorum ama Adalet Bakanı Bozdağ'ın önümüzdeki günlerde bazı adımlar atması bekleniyor. Pınar Gültekin kararı vicdanları yaraladı. Ama en büyük darbeyi adalete olan inanca vurdu. Bunu tamir etmek gerekiyor.